Gel. Lan!
Belediye başkanı.
Tamam, ben de askerim.
Beraber başlayacağız ha.
Tamam hadi. Lan 2 numara git lan.
Kırmızı ışık yandı. Açık havuzun oraya gittim. Geri döndüğümde işte 11 numarayı lobinin orada yerde buldum.
Vallahi bir tane adapte olamadım. Anlamaya çalışıyorum kadar devam.
Arkadaşlar ben bir şey görmedim. Mete ile beraber.